Arkadaşlar, bugün sizinle beraber ilk videom ve sizinle Car Parking oynamak istiyoruz. Hadi gelin beraber oynayalım. Şimdi görevlerimize bakalım. Bir tanesi maraton, bir tanesi hız afişi, bir tanesi taksi şoförü. Hemen hadi gelin görevleri yapalım. 10 dakika kalmış. Oyuna başlayalım. Şehir haritasına başlamak istedim ben. Hadi. Bağlanıyor şu anda arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak. O yüzden çok mutluyum. Oyun boşluğuna düştük. Şimdi görevlerimize tekrardan bir bakalım. Görevler. Maraton. İlk önce taksi şoföründen başlıyorum. Taksi şoförü olarak 5 kilometre sür. Hemen taksi modunu alalım. Çayırlara gideceğiz arkadaşlar. Hemen kabul edelim. İlk taksi şoförlüğünü yapıyoruz. Ben oyuna Passat alıp başladım. Sıradaki zamanlarda yani BMW i7 alıp takas yapmayı düşünüyorum. Ay, yanlış yola girmişiz arkadaşlar. Buradan hemen geri dönmemiz lazım. Hemen taksi şoförlüğümüzü yapalım. Sağa dönecekmişiz. Dönelim hemen. Artık çok az yolumuz kaldı. Ay, kaza yaptım. Sinirlendi birazcık. Passat'tan taksi görenler oldu mu hiç? Yorumlara atsın. Oyun çok güzel bu arada arkadaşlar. Ay.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu ilk videom olduğu için. Ve geç kalıyoruz birazcık. Şuradan girelim. Geç kaldık arkadaşlar. O yüzden birazcık sinirlendi. Arkadaşlar daha çok para verdi bahşiş olsun diye. Bir yolculuk bir Türk dizisi gibi uzandı. Birazcık beğenmemiş sanki. Bu da çayırlar. Arabanın yanından geçmesini istiyor. Kapının açılmasını istiyor. Bir hastalığı olabilir. Eli kırık olabilir. O yüzden kapıyı açalım yani. Üzmeyelim. İlerideki günlerde isim şehir oynayabiliriz. Bu arada benim kuzenim de YouTuber. Ona da destek yapabiliriz. Kanalının adı YS Yusuf Oyuncu. Ona da destek yapalım yani. Şu anda biz çayırlar haritasındayız. Bu oyun bir Türk oyunu. Araba kaydı birazcık.
Ve geldik. Arkadaşlar, bu kapıyı açabildi ama galiba çok sevdi çünkü fazladan araba bir çöp olmuş. Ne rezalet demiş. Sevmemiş olabilir ama. Sevmemiş ama biz onun kapısına kadar açtık değil mi arkadaşlar? Ay, birazcık çalılara girdik. Ve çıktık. Size para hilesi falan da gösterebilirim. Belki Brawl Stars yükleyip sizinle beraber Brawl Stars da oynayabilirim. Hadi bu burada bitsin videoyu. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum.